Şu kızını zapt eyle. Yaylalar yaylalar. Bizim oğlan aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Dilo dilo. Hey hey hey, what's happening YouTube? Evet, bugün 9 saat çalıştık. Bugün 9 saatlik bir basış videomuz vardı. Bu arada attığım çorabın üstünde şey var. Sünger Bob var. Bunu ne zaman aldım bilmiyorum ama Sünger Bob yani bu. Bunu da çok seviyorum. Diğer teki de burada. Bunu da sallıyorum diye dedim size göstereceğim diye ters çevirdim. Neyse. Evet. Bugün hemen bir neler yaptığımıza geçelim. Sonra tekrar konuşacağız. Bugün gerçekten çok öldürücü, çok zıngıldatıcı bir program vardı. Çok yoruldum. İnanılmaz çok yoruldum ama yapacak bir şey yok. Yarım saat paragraf çalıştık. 4 saat geometri ve 5 saat. Amına koyayım. 5 saat biyoloji çalıştık. 5 saat. Yani artık şey diye nefes alıyorum yani. Aklım götüme girdi. Tövbe yarabbim, kusura bakmayın da. Nefes alıyorum. Verirken diyorum ki enzim diye veriyorum. O yüzden ama doktor böyle canım hocam çok seviyorum ya. Büyük adam bu adam. Büyük adam. Evet. Yaptığımız geometri 4 saat, doğruda açıyı tamamen bitirdim. Kitaplarda da bitirdim. Sonra evet işte bunların hepsini yaptım. Biyolojiden bakıyorum hemen. Karbonhidrat bitti. Şunu tekrarını yaptım. Kitaplardaki tüm soruları bitirdim. İşte canlıların temel özelliklerine 4 saat çalıştım. Canlıların temel özellikleri de karbonhidrat, yağ, protein, enzim, vitamin. İşte bunların hiç sorusunu çözmedim çünkü tüm 4 saatim neredeyse not almakla ve bunları yazmakla geçti. Yani bunların 5 tane falan soru çözdüm sadece bunlardan. Onun dışında böyle ilk defa video izleyenler olursa buradaki yazıların hepsi benim yani TYT sürecinde çözeceğim şeyler. Yani haberiniz bilginiz olsun, belki merak edersiniz diye. Evet, dün burada iki tane baba vardı. Bunları göstermemiştim size. Bunları size göstermemiştim. Onlara bugün gösteriyorum. Onlar bu güzellikler bunlar. Bu iki hatunu bugün çözdük. Bunlar Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bunları da özellikle alma sebebim ilk sebep şeyden olmuyor ya. Tabletten olmuyor. Yani karalamak gerekiyor geometriyi ya. Gerçekten karalamak gerekiyor. Bunları da şöyle baş köşemize alalım. Sonra bugün bir de paragraf vardı. Bunu da alalım. Bunları şöyle bir göstermesini yapayım. Zaten masanın halinden masa artık silgi şehit düştü yani ya. Şurada lamba vardı. Lamba bozuldu. Onu tamir ettim. Yani şu an yatak odasında duruyor lamba. Evet, bugün buradan 8'i çözmüş olmam lazım. Çünkü dün 7'yi çözmüştüm. Bakalım. Evet, 8'i çözmüşüz. Şöyle çıtır çıtır bir 8. Bum bum. Bum bum.
Yine 8. Yarın 9'u çözeceğiz. Bunu atalım şöyle. Şu iki kitabı aldım. Heh, bir şey göstermek istiyorum ama normal dediğim gibi tabletten çözdüm mesela. İşte biyolojiyi falan tabletten çözdüm. Bunu da tabletten çözüyorum. Tabletten gösterememe sebebim ki gösteren kanallar var. Bazısına denk geldim. Ama yine de burada bir uyarısı vardı gösterebilirsem. Ha, şurada diyor ki mesela yayımlanması, çoğaltılması ve depolanması yasak. O yüzden göstermiyorum. Kusura bakmayın. Ama zaten bu var, matematik var. Yani çok, yani kaynakların çoğu bende. Yani en çok, en uğraştırıcı, en kaynanı hoplatıcı burada yani. O yüzden hemen gösterelim. Bilgi Sarmal. Bilgi Sarmal çok çerez geldi bana. Şöyle bitirdim. Dedim ki hani hiçbir boş bırakmadan sadece son testlerde birkaç tane boşum var. Şunu falan bıraktım yani. O kadar rahat ve akıcı çözdüm ki dedim ki ben geometriyi çok iyi mi yapıyorum? Ne oluyor lan falan oldum. Sonra şuna bir girdim. Aman Allah'ın kahrı var ya, ne yaptı biliyor musun beni? Duvardan duvara böyle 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 vurdu yani ya. Abi buradaki testi zor bela çözdük, tamam mı? Hani buradaki testi zor bela çözdük. Oğlum hadi buradaki de neyse. Hadi buradaki de neyse. Şu soruları çözerken var ya ki çözmedim, boş bıraktım. Çok sinirlendim yani ki 4 saatte dolduydu zaten. Şu 2-3 soruyu bir de şu son 2 soruyu falan bazılarını. Oğlum soruyu çözerken Kerbela olayını Hazreti Ali'den dinledim lan. O kadar kafam güzel oldu gitti lan. Çözemedim ya, çözülmüyor ya. Bir de bak hani burada 3 tane test var. 3 tane, 3 tane bak. 1, 2, 3 tane lan. Oğlum mesela üçgende açılara geldiğimde ya da ne bileyim ikizkenar üçgen benzerliğe geldiğimde böyle yağsız sokacak herhalde ya. Of. Üzülüyorum vallahi, yapamıyorum ya. Neyse. Bunu atamıyorum ya. Bu umurumda değil çok da. Bunları çok seviyorum yani. Çok bir de çok para verdim. Bir saniye ben video girişinde bir tane video izletecektim, unuttum, onu şimdi izletiyorum. Bir saniye hemen açıp geliyorum.
De onun internet sitesini UEFA'da şöyle bir şey çıktı. Pornografik paralar ödeniyor. Artık bu kulüpler bunları kaldıramaz duruma geldi.
Ne paralar ödeniyor?
Pornografik paralar ödeniyor. Sepp Blatter. Onun bir internette bir şeyini okudum.
Evet, pornografik.
Yani aşırı derecede yani. Neyse onu ben öyle anladım. Onun bir internette bir şeyini okudum.
Nasıl ne? Pornografinin anlamı ne?
Yani aşırı derecede yani. Neyse.
Evet. Videoyu izlediğimize göre 40 saniye boşuna ekledim videoya. Oğlum bunlara o kadar çok para verdim ki kaç 640 lira mı 650 lira mı ne para verdim ya. Oğlum benim içim gitti gider 6 tane zurna dürüm Hatay sosu.
Döner yerdim ya. Çok para. Biz bir de AYT'ye geçince ne yapacağız? Ben AYT'de tüm kitapları almayı düşünüyordum. Valla Allah olmayanın yardımcısı olsun kardeşim ya. Çok şükür. Valla babaannem harçlık verdi. O parayla gittim kitap aldım zaten. Bu da ondan kalan üstünde ya. Başka anlatacak bilmiyorum, moralim bozuldu. Başka anlatacak da bir şey varsa da unuttum ya. Ha bir de arkadaşlar 100 abone olmuşuz. 100'ü de geçtik bu arada. Ben bilmiyordum bugün 100 olacağımızı. Yani benim 100 planım, 100 abonede bir şeyler yaparım diye düşünüyordum da. Oğlum yani ha ben şunu göstermedim, şunu göstereyim. Bugün nereye kadar geldik? Bu bitti, bu bitti. Bu zaten ilk günün şeyleriydi. Bıdı bıdı falan. Bunu bugün yaptım inorganik. Bugün yapmadım. İlk günün devamında yaptım aslında ama hani bugün olarak göstereyim. O gün göstermiştim ilk gün zaten. Organiği yaptım. İşte başka yine organik. Enzim. Enzim yaptım. Burada bitiyor. Bunun yarını yok ama bunlar işte biraz da okunması anlaması uzun. Neyse konumuza dönelim ama bunu buraya kadar bitti yani. Evet. 100 abone kutlaması. Hepinize çok teşekkür ederim. Bunun yarın gelecek muhtemelen videosu. Yine aklımda çok iyi müthiş bir video fikri var yapmak için. Yani umarım yaparım. Ya umarım değil, yaparım muhtemelen de. Yarın kaç saat çalışırım bilmiyorum. Ama video gelecek inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Değinmeyi unuttuğum bir şey varsa kusura bakmayın. Çalıştığımı falan gösterdim. Yani Allah'a emanet olun. Çalışarak kalın. Görüşürüz yani. Allah'a emanet. Çok çalışın. Bay bay.